Evet arkadaşlar, hepinize günaydınlar. Bilmiyorum siz ne zaman izlersiniz bu videoyu ama ben yine sabah ettim. Gündüz normal kendi işlerimi halletmeye çalışıyorum. Kendi işlerime bakıyorum. Gece de piyasayı takip ediyorum ve sizler için içerik üretmeye çalışıyorum. Faydalı olmaya çalışıyorum. Özellikle son zamanlarda bir hayli yazan, çizen, Instagram, Telegram, e-posta adresimden, WhatsApp'tan vesaire ulaşan arkadaşlar var. Çok çeşitli sorularla muhatap oluyorum. Elimden geldiğince de hepsine tek tek yanıt vermeye çalışıyorum. Konular da biriktiği zaman o arkadaşlara verdiğim yanıtları toparlayabildiğim kadar bir videoyla da toparlayıp sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Bu videoda onlardan bir tanesi. Şöyle yemyeşil bir ekrandan hepinize tekrar merhaba demek isterim. Gördüğünüz gibi fındık fıstık coinler dışında genel olarak bir bahar havası hakim iki gündür. Ripple'daki oynaklığı saymazsak bunun başından geçenleri zaten takip edenler biliyor. O yüzden atlıyorum. Coin konuşmayacağım bu videoda. Bu videonun konusu coin olsun istemiyorum. Daha çok donanım konuşmak istiyorum arkadaşlar ve aklıma gelen konulara değinmek istiyorum. Bu ekrandan başlayayım dedim. Şöyle biraz yeni girecek arkadaşlara motivasyon olsun. Benim gibi kara kışları atlatmış kişilere de, madenci arkadaşlara da yine aynı şekilde moral olsun isterim. Bugün güzel bir gün görünüş itibariyle Ethereum birkaç gündür ecnebilerin ATH dedikleri, yani all time high olayını kırmış durumda. Sürekli rekor tazeliyor. Bugün de 3 Şubat sabah 4.53 itibariyle 1525 Amerikan doları seviyelerinde. Şimdi madenciliğe girecek olan arkadaşlar, inanın ben ilk girdiğim zamankinden çok daha akıllıca soruları bana soruyorlar. Ben de dilim döndüğünce anlatmaya çalışıyorum onlara. Bu videoda da genelde donanım seçimiyle ilgili soru yağmuruna tutuluyorum. Nereden başlayalım? Çok çeşitli alışveriş siteleri var ama neredeyse artık milli markamız haline gelen hepsi buradayı açmış bulunmaktayım gördüğünüz gibi. Buradan göstereyim donanım tavsiyelerimi. Son karar size ait olmak üzere alırsınız almazsınız. Kendiniz biliyorsunuz dostlar. Şimdi madenciliğe başlamaya karar verdiğiniz zaman nereden başlamanız lazım arkadaşlar? Araba motorsuz olur mu? Olmaz. Arabanın motoru neresi arkadaşlar şimdi madencilikte? Anakart, ekran kartı diyen arkadaşları duyar gibiyim. Ekran kartlarını nereye bağlayacaksınız arkadaşlar? Evvela anakart, işlemci vesaire uyumu önemli bizim için. Buraya girdik. Şuradan giriyoruz arkadaşlar. Anakart bir bilgisayar bileşeni. Girdik. Sayfamız açıldı. Şimdi ben 3 3-4 yıl önce aynı sizin bana ulaşıp yardım talebinde bulunduğunuz gibi ben de bu işi bilen, benden ileri seviye arkadaşlara ulaşıp, kardeşlerimize, abilerimize ulaşıp sorular soruyordum. İnanın şu mevzu, yani şu anakart, işlemci vesaire mevzusu az önce dedim önemli bir husus ama çok çok önemli bir husus değil. Burada yapmanız gereken, kaç tane ekran kartı ile bu işe girmeyi planlıyorsunuz? Sonrasında arttırma planınız var mı? Bunları düşünmek ve ona göre bir anakart seçimi yapmak. Böyle özel bir anakart aramıyorum arkadaşlar. Bu sayfaya girdim ve gördüğünüz gibi önüme ilk çıkan anakartı açayım ben size mesela. Ha, marka tercihlerim var mı bu arada? Tabii ki var. Yani her marka aynı kalitede değildir. Kendim de bilgisayar işinde olduğum için yaklaşık 15 yıldır kafamın içinde bazı markalara artı işareti koymuşum. Bazı markalara eksi işareti koymuşum. Bu şekilde favori markalarımı oluşturmuşum yaşadığım tecrübelere göre. Buraya geldim arkadaşlar. Bu kartı özel olarak seçmedim. Gördüğünüz gibi sayfada böyle indim indim aşağı. Atıyorum önüme ilk gelen kartı çat açtım arkadaşlar buradan. Bu kart işlemci olarak ne kullanıyor? Soket yapısı vesaire şurada yazar genelde. 1200 pin demiş mesela. DDR4 RAM tipi kullanıyor. RAM'lerin frekansları burada gördüğünüz gibi. Ses çıkışı, eğer bir multimedya PC yapacaksınız 7+1 güzel bir ses çipine sahip ama bu şu an değerlendirmemiz dışında. Mesela bu anakartta şöyle resmi büyürse, evet güzel büyük resmi de var. Açacak olduğumuz zaman ilk bakmanız gereken yer şurası. Burası PCI Express slotu. Yani normal şartlarda ekran kartınızı buraya takarsınız arkadaşlar. Buraya ekstra USB portu takarsınız. Buraya ikinci bir ekran kartı takarsınız. Maçı götürürsünüz. Şimdi bu anakart dedim ya, tesadüfen seçtim ve açtım. Ama bizim iş için, madencilik işi için pek uygun görünmüyor. Neden diyeceksiniz? Bir tane ekran kartı yuvası burada var gördüğünüz gibi. Bir tane altında siyah var şurası. Bir tane de şurada var 3. Hadi bir tane de burada var 4. Güzel, yakışıklı bir anakart normal kullanımda ama madencilik faaliyetleri için pek uygun görünmüyor. Şurada M2 slot yuvası var. Burada da var. Oraları hiç saymadım şu anda şimdilik kafa karıştırmamak için. Mesela gidip de bu anakartı tercih etmeyin. Fiyat performans açısından madencilik faaliyetleri için sağlıklı faydalanamayabilirsiniz. O yüzden direkt bunu kapatıyorum arkadaşlar. Bir geri geldim. Sizin için düzgün bir şey bulmaya çalışayım. Anlatacağım. Mesela son zamanlarda öğrenci arkadaşlar var. Küçük çaplı bu işe girmeye çalışan arkadaşlar var. Onlar yazıyor bana. Aklıma oradan geldi. Nedir? 3 tane, 2 tane, 1 tane ekran kartıyla bu işi yapalım filan diyen arkadaşlar var. Bunu açayım onlar için. Bakın 1151 pin. Yani bunu bilmeniz için profesör olmanıza gerek yok, bilgisayarcı olmanıza gerek yok, Bilişimle ilgili bir üniversite bitirmenize gerek yok. Her şey burada yazıyor. Sadece okuyun arkadaşlar. İkra. Her şeyi okuyun. Anlamınız basit olacak. Şimdi oralara gelmeden önce mesela hemen şöyle anakartın tipine, biçimine bakalım. Büyüyor mu? Büyümüyor. Şöyle, bu daha iyi bir resim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burası işlemci yuvası, burası RAM yuvası, fındık, fıstık. Bir tane ekran kartı buraya takıyorsunuz. Bir tane buraya, bir tane buraya. Şimdi bu neden uzun, bunlar neden kısa? Bunlar bizi hiç ilgilendirmiyor. Suyu da bulandırmayalım, kafa da karıştırmayalım. Bu uzun kısım PCI 16 ekran kartını direkt anakarta bağlamanıza yarayan bir slot. Normal bilgisayar kullanımında. Ama riser dediğimiz aparatlarla ikinciye ve üçüncüye de bağlamak suretiyle bu anakartı 3 adet mesela ekran kartı bağlayabilirsiniz. O 3 ekran kartı ile bu işe girmek isteyen arkadaşlara buradan bu referans olsun. Tabi bunların hiçbirisini ben tavsiye etmiyorum. Bu anakartı alın, bu donanımı alın, almayın da demiyorum. Ben sadece şu anda örnek olarak konuşuyorum. Son kararı, kesin kararı lütfen kendiniz verin. Daha da araştırarak verin. Ben tamamen yol gösterme amaçlı çekiyorum bu videoyu. Velhasılı 3 ekran kartı ile bir rig kurmak istiyorsunuz. Madencilik yapmak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu anakart mesela sizin için uygun arkadaşlar. 1, 2, 3 takabileceğiniz ekran kartı sayısı. Fiyatı güzel mi? Güzel. Bu 1151 pin bir işlemci kullanıyor bu anakart. Şimdi bu burada dursun. Yeni bir tane hepsi burada sayfası açalım. Şöyle geldik buradan. Anakartımızı bulduğumuzu varsayıyorum. İşlemci lazım bunun üstüne arkadaşlar takmak için. Neydi? Şimdi bu 1151 AMD mi demek oluyor, Intel mi demek oluyor mesela. Bunu bilmiyor olabilirsiniz ama şuradan getirin imleci. Bunu yapan başka bilgisayar firmaları da var. Bu uyumlu konfigürasyonu seçmeniz için. Ama ben kimsenin reklamını yapmama adına buradan dediğim gibi hemen hemen artık milli markamız olan hepimizin alışveriş yaptığı bu hepsi burada sitesini kullanıyorum. O yüzden burayı seçtim. Neyse. 1151 pin işlemci fiyatları. Şimdi anakart gelin bakın buradan şurada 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 işlemci soket tipi 1151 pin. Buraya geldik. Evet arkadaşlar, en düşük fiyat diyoruz mesela. Dedik ki anakart ve işlemci elzem parçalar ama muhteşem olması gerekmeyen parçalar mining işinde. Çünkü sadece anakart dataları alıp işleyecek olan ekran kartlarının faaliyetlerini yürütecek. Denetlemesini yapacak. Hepsi o. O yüzden en düşük fiyata bastım mesela. Bakın Intel Celeron. Şunları kediye köpeğe atıyorduk vaktiyle. Ama hala piyasada kaybolmadılar. Geri geldiler. Malum ülke şartlarından. Bu 3.2 Celeron. Yani böyle inadımdan da bunları seçesim gelmedi. Hadi şunu seçelim. Biraz daha yeni nesil. LGA dediği bacaksız. İşlemcinin bacakları yok. Temas noktaları var. 1151 pin arkadaşlar. Diyelim ki bunu açtık. Şimdi normal şartlarda anakartımız soket 1151 ya. Bu işlemci de aldık.
Gittik buna taktık, çalıştı dememiz için emin olmamız gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Bunu buradan elma ile armut seçer gibi sadece seçip ondan sonra da çalışmadığı zaman makineyi toplarken hüsrana uğramamanız adına gidip anakartın sitesinden uyumlu işlemci RAM desteğine bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Onun için de şunu yapıyoruz. En basit haliyle MSI H310 Pro bıdı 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 bıdı. Şuraya kadar alsanız olur. Şöyle geldik. Google'da bir arama yapalım. Firmaların sitesine değil, lütfen gidin MSI'nin, yani mesela o markanın kendi web sayfasına bakın. Ne arıyorduk biz? H310 Pro VDH, H310 Pro VDH Plus. Gördüğünüz gibi mümkünse de ben uluslararası sitesinden bakıyorum markaların bu işleri yaparken. Siz de öyle yapın. Geldik buraya arkadaşlar. Genel görünüm, özellikler, galeri, support. Bize support lazım dostlar. Şimdi bu BIOS, bu driver, manual, utility. Buraya geldikten sonra arkadaşlar şuradan mesela bu kısma basıyorsunuz. Bakın burada ne çıktı? Mesela şu an bir de CPU'yu tıklayayım. Sadece onları göstersin. Bu anakarta uyumlu olan veya olmayan işlemcilerin listesi sevgili arkadaşlar. Neydi bizim işlemcimiz? Intel Pentium G5400 arkadaşlar. Buraya geldik. Şöyle yaptık. Kestirmeden aramamak için Ctrl F diyoruz Chrome ekranında. Bunu buraya yapıştırıyoruz. G5400. Bakın Pentium Gold, Gold, Gold çıktı. Şunu kapatayım daha iyi görün. Bizim işlemci bunlardan hangisiydi acaba? Tekrar gidiyorum işlemciye. Emin olmak için 3.7 olan mesela. 3.7 GHz hızında 4 MB cache hızında olan işlemcimiz. Pentium Gold'dan 4 tane varmış çünkü, şaşırmayalım. Bakın 3.1, 3.1, 3.7 G5400. Yani şu iki işlemciden bir tanesi. Karşılığına geliyoruz arkadaşlar. Şurada. Burada ters bir şey yazmıyor. Ters ne yazabilir diye sorarsanız hani uyup uymadığını anlamak için ahanda bu yazması lazım arkadaşlar. NA yani Pentium Gold 5600F bu anakartı desteklemiyor mesela. Bu anakart o işlemciyi desteklemiyor. Ama bizim işlemcimiz neydi? 3.7 şuradaki. Bakın burada canavar gibi yazıyor arkadaşlar desteklediği. Bu da eşeğinizi sağlam kazığa bağlamanın yöntemi. Hatta burada o işlemcinin çektiği watt değerleri vesaire vesaire, bunlar çok kafa karıştırmam adına atlıyorum geçiyorum. Geldiniz, uyduğunu da gördünüz bu anakarta bu işlemcinin. Şimdi ne lazım bize? RAM lazım arkadaşlar. Bellek. Yeni bir hepsi burada sayfası açtık. Kafa karışmasın diye tane tane yapıyorum. Siz de öyle yapın. Gördüğünüz gibi anakart, bellek, RAM diyor. Random Access Memory demek arkadaşlar. Yani geçici bellek bir nevi. RAM'in Türkçe açılımı. Bizim anakartımıza ne lazımdı? DDR4 bellek lazımdı. Geliyoruz hemen buraya.
Şuradan sol taraftan belleği seçtik dostlar. Yine en düşük fiyat yapalım. Böyle çıktı. Bu markaları tercih edip etmemek size kalmış bir şey. Ama biraz daha eli yüzü düzgün bir marka tercih etmenizi öneririm. Gidip de bundan almayın. Bu laptop RAM'i arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradaki. Bize böyle uzun çikolata gibi olanlardan lazım. Şimdi eskiden dediğim 3 sene önce filan 4 GB RAM yetiyordu mining için. Hala da yeter. Hani 4 değil de ama bir 8'lik alsanız hiç de fena olmaz. Tek parça 8'lik bulamıyorsanız 2 tane 4'lük de olur. Mesela şurada şansımı deneyeyim diyorum ben. High Level'in 4 GB 2133 MHz hızında DDR4 RAM'i. Genelde %90 uyar ama yine çok emin olmak istiyorsanız da yine gelip onu da buradan bakarsınız. Bu kısmı da atlıyorum. Ama bunu yani dediğim gibi %90 uyar. Az önce ilk başta da gösterdiğim bellek. Ama illaki %100 emin olmak istiyorsanız o RAM'in model numarasını ve markasını buradan bulup uyumuna bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu 3 kartla ya da altındaki bir sayıyla madencilik yapacak arkadaşlara örnek olarak gösterdiğim bir anakart. Şimdi gelelim daha büyük bu işi yapmak isteyen arkadaşlara. O zaman da mesela şöyle en yüksek fiyattan başlayalım. Yukarıdan aşağı inelim bakalım neler var. 8000 liraya anakart var. Hakkıdır, saygı duyarız. Ama bize uygun bir anakart değil arkadaşlar. Bakın bunları geçiyoruz. Böyle janjan dolmuş, ışık saçmış, kapakları şöyle olmuş filan falan. Onlar bizi ilgilendirmiyor. Şuradan PCI slotu 3, 5, 8, 7 seçebilirsiniz. Ama hiç oralara da girmeyin. Şöyle inin, inin arkadaşlar aşağı doğru. Göz ucuyla neleri kesin onu söyleyeceğim size. Göz ucuyla şu görüyorsunuz ya beyaz kısımları, PCI Express'ler, onları kesin göz ucuyla. Onların çok olmasına gerek yok ama onlar bize lazım olan anakartın şeyi olacak. Araştırma noktamız olacak, öyle söyleyeyim. Hala çok yüksek fiyat. Bulabileceğimizi düşünüyorum. Dişimize göre bir anakart mesela. Video biraz uzuyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Ama 30, 40, 50, 150 milyar yatıracağınız bir iş içinde artık bir 30 dakika bana katlanın nacizane. Ben de çünkü sabah 5.30 oldu. Bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Evet derken söz gelimi Asus'un ROG Strix bir anakartını bulduk. Şöyle ben hemen fotoğrafa bakıyorum arkadaşlar. Hemen fotoğrafa bakıyorum. Hemen hiç kafa karıştırmadan hemen fotoğrafa bakıyorum. Şurada ne görüyoruz? Az önce size anlattığım şey, bir tane PCI Express uzun 16, 1, altındaki 2, onun altındaki 3, onun altındaki 4, bu 5, şu da 6 arkadaşlar. Eğer anakartta M2 slot yuvası var ise onu kesiyorum bir yandan, var mı yok mu? Şu kapağın altında olabilir mi? Evet, M2 yazıyor. Bu kapağın altında da bir M2 slot var. Yani buraya normalde M2 tip yuvaya sahip hard disklerinizi takabilirsiniz. SSD disklerinizi takabilirsiniz. Ama biz mesela normal bir flash bellekle falan çalıştıracağımız için makineyi bu M2'yi de kullanabiliriz mesela. M2 slot dediğim icat nedir? Ondan bahsedeyim size. Bu sayfa burada kalsın. Şöyle gidelim, bir tane görsel açalım size. M2 USB dedik. Görseller açıyoruz. M2 to USB diyelim arkadaşlar. Evet, bulabilir miyim? Buldum. Burada bulabilir miyim? Buldum. Şu resmi yeni sekmede açayım. Şimdi bakın, böyle bir icat bu arkadaşlar. Anakarta geri dönüyorum. Neredeydi anakartımız? Şurada. Diyelim ki yani bu anakartı da alın demiyorum bu arada. Bakın bu bildiğiniz yaratık oyun için. 4 tane RAM slotu burada var. 4 tane burada var. Muhtemelen işlemcisi de 2066 pin. Yani bu tuzluya gelecek olan bir anakart ama işin mantığını anlatmaya çalışıyorum size. Evet, dönelim konumuza geri. Şimdi geldik. Bir tane ekran kartı buraya taktık. Yani yukarıdakileri şu an boş verin. Mantığı kapın. Bir tane buraya taktık. 2 buraya, 3 buraya, 4 buraya, 5 buraya, 6 buraya. Bazı anakartlarda 2 tane M2 slot yuvası oluyor. Bunda bir tane görebiliyorum. Bir tane de buradaki M2 slot yuvasına gidip 50 liraya 100 liraya şundan alıyorsunuz bir tane. Şu tırnaklardan oturtturuyorsunuz. Bu vidayla oraya sabitliyorsunuz. Riser'ın PCI uç kısmını kullanmadan direkt USB'de buraya vermek suretiyle bu anakartta mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. ekran kartını takabiliyorsunuz. Bilmem anlatabildim mi mantığı? Bilgisayar dünyasında her şeyi her şeye dönüştüren aparatlar, kablolar mevcut. Yeter ki adlarını bilin, doğru şeyi arayın. Evet arkadaşlar, umarım mantığı anlatabilmişimdir. Bunu arayacaksınız. İşte benim ekran kartım şu yuvaya uyar mı? Ya da işte Riser'ın buraya girer mi? Girer arkadaş. Bakın çentikler gördüğünüz gibi cetvelle çizilmiş gibi aynı noktada. Bunların adı PCI Express. Riser'la takacaksınız zaten ekran kartlarınızı. Bunlar buraya girer. Mühim olan doğru anakart ve işlemci ve RAM kombinasyonunu kurmak suretiyle startımızı vereceğiz işe. Ama şu anda sadece Türkiye'de değil dünya çapında bir parça sıkıntısı söz konusu. Herkes haldır haldır mining işine girmeye çalışıyor. Sağ olsun oyuncu arkadaşlar da sanki bunu ben başlatmışım gibi, ben yapıyormuşum gibi fiyatları indir kaldırı bize sallıyorlar, bana sallıyorlar. Canı sağ olsun o arkadaşların da. Buradan da yine söz veriyorum. İşler yolunda gitsin. Ulaşsınlar bana özelden. Ben onlara güzellik yapacağım arkadaşlar. Beddua etmesinler yeter ki hayır duası etsinler. Hepimiz bir şeylerin peşindeyiz. Oyun oynayacağız diye iş yapmaya çalışan insanlara giydirmesinler. Üzmesinler bizi. Buradan da o arkadaşlara selam olsun. Neyse arkadaşlar, olabildiğince kısa tutmaya çalışıyorum.
Ve gayet basit anlatmaya çalışıyorum. Yine de video uzuyor. Tekrar affınıza sığınıyorum. Bu anakart, işlemci ve RAM mantığında anlattığımı düşünüyorum. Ekran kartını nasıl seçeriz? Neye göre seçeriz? Neye dikkat etmeliyiz? Bunu da müsaadenizle bir sonraki videoya bırakıyorum. 2 saatlik bir videodansa 20-30 dakikalık videolarla size ulaşmayı hedefliyorum. Bu videoda burada sona ersin. Mümkünse kanala abone olmanızı rica edeceğim ve bildirim zilini açmanızı rica edeceğim ki yeni video çektiğim zaman daha hızlı sizlere ulaşabileyim. Bu sizin için bir tavsiye. Yaparsınız yapmazsınız canınız sağ olsun. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.